Muhterem hocam, sizin manevi bir rehberiniz yani mürşidiniz oldu mu? Eğer olduysa ondan aldığınız en önemli ders nedir?
Tabii bütün bu konuşmaların arkasında tabi olduğum mürşidin bana Kur'an öğretisi var. Ben başında da söyledim. İş başında eğitim maksadıyla Almanya'ya gittiğimde dine yönelmem bir takım olaylar sebep oldu. Ama gelip Türkiye'de Hacı Bayram Camii'nin orada bir Kur'an-ı Kerim alıp orman gibi okuduğum zaman bu kitap beni aşar, benim kapasitem bunu anlaman yeterli değil diye hakikaten karar verdim ve kapattım dedim, ben bu imkansız, benlik bir olay değil. Ama ne zaman işte bu olaylarla bu yaşantı içerisinde bir gün hiç unutmuyorum. Ankara'da Zincirli Cami vardı. Ulus'ta dolmuşların kalktığı yerden ben de orada bir abdestimi alıp orada namaz kılmak istedim. Ama çok daha evvelden fakültede beraber olduğum bir kardeşimiz vardı. Hemşerim de aynı zamanda. Orada o da namazını kılacaktı. Beraber namaz kıldık ve arkasından beni evine davet etti. Davet davet ettim. Bu konular açılınca ben öyle bir e, aşkın iştiyakın içindeydim ki herhangi birisi ben bu Kur'an'ı biliyorum, ben mürşidim deseydi ayana kapanacak haldeydim. Öyle olunca ben ya dedim, ismi de İbrahim. İbrahim dedim, ben böyle bir şey arıyorum. Benim başımdan geçen olay bu. Baktı ki hakikaten ben çok aşk ve şevkle sarılan bir durumdayım. Ya dedi, benim mürşidim var ama herkesi almıyor. Ben hemen eline sarıldım dedim, ne yapıp yapıp beni mürşidine götür. Ne olursa olsun. Tamam dedi ama yarın işte ikindi vakti falan. Dedim ben bu gece tahammül edemem, dayanamam. O zaman herkesin de telefon yoktu. Ancak bakkallarda jetonlu telefonlar vardı. Gidip jeton alıp takıyordun ve öyle konuşabiliyordun. Jetonlu telefonla Efendimiz'i mürşidimi aradım. Ve o da yine aynı şekilde bana ikindi namazı gel konuşalım diye söyledi. Tabii o süre içerisinde Allah Teala'nın dizaynı ne? Hayatımda yaptığım ne kadar günah, ne kadar kötülük varsa film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Ve o kötülüklerle ben dedim kendi kendime kim seni kabul eder ki? Yani bu yanlışların sahibisin. Ve neredeyse ağlamaya başladım. Ama yine de ümidimi kesmedim. Ve ikindi vakti gittim. İşte o kardeşimiz beni Efendimiz'e ulaştırdı. Tövbesini alsın dedi, hacet namazı kılsın. Ben işte mürşidime, Muhterem Efendimiz Mehdi Resul'e, devrin imamına öyle ulaştım. Ve tabi olduktan sonra da gerçekten sanki Allah Teala beni o güne hazırlamış gibi bir daha sağıma solama bakmadım. Hayat bu dedim. Bu Efendimizin öğretisiyle bundan sonra hayatımı yaşayacağım. Onun için hiçbir şeye bakmadım. Efendimizin bana ilk öğretisi Kur'an bilmediğim için, evet kardeşlerimizin bizden bir kısmı beş altı kişiydi beraber masa etrafında. Onlar Kur'an'ı biliyorlardı. Ama ben Kur'an bilmeme rağmen bana söz hakkı veriyordu. Sen oku, sen oku. Öyle olunca <laughs> Kur'an-ı Kerim'i Arapçasını öğrenmek zorunda kaldım. Ben dedim hep seferinde bana söz hakkı veriyor ama ben bilmiyorum. Böylece Suudi Arabistan Kültür Merkezi'ne Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye gittim. Arkasından Efendimizin en bana tesir eden, hiçbir zaman unutmuyorum. Gençlik Parkı'nda yine böyle bir beraber sohbet içerisindeyken bana şunu söyledi. Allah sana ilmi vermemi istedi dedi. İşte o emir, o noktadan itibaren Efendimizle beraber oldum. Anladım ki aslında benim şu anki öğretim o günün hasadın <laughs> sonucudur. Yani Allah bana ilmi vermeyi Mürşidimiz Efendimizin lisanıyla o istedi ve onun vasıtasıyla aldım. Yoksa bizim evvelki hayatımızda biz buyduk. Ama adeta sanki Efendimiz bir takva elbisesini üzerime giydirdi ve onunla ben artık konuşuyorum. Bu öğretinin sahibi o. Herkese de iftiharla söylüyorum. Ben bir sıfırken şu anda Allah Teala'nın Kur'an ayetleriyle konuşmasını Efendimiz sağladı. Hamd edip şükrediyorum. İyi ki bu yola girmişim, iyi ki tasavvuf ehliyim. Allah razı olsun.